Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Şarkıya bak amına koyayım. Armin ana karakterimizmiş. Çok meraklı bir çocukmuş. Mal oğlu mal. 9 yaşına gelmek üzereymiş. Özür dilerim, çok küçükmüşsün. Doğum gününden sonra sokağın sonundaki terk edilmiş evden garip garip şeyler görmeye başlamış. Oraya bakmaya gidecekmiş. Çünkü mal. Sik kafalı uşak, geri zekalı, mal oğlu mal. Ya kapıda çit var. Ne yapacağım şimdi? Evime geri döneyim ya. Sıcak yatağıma geri döneyim. Ne olacak ki ya? Evet, çok güzel bir ev. Çok beğendim. Bir de özellikle akşam geliyor ya buraya. Mal. Sabah gelsene, sabah bir şey. Bu da kapı kilitli ya. Bir de kapı kilitli. Ben 9 yaşında bir mal oğlu malım. Nereye gideceğim lan? Arka kapıdan girelim. Tam bir korku filmi. Kesin arka kapısı açıktır. Merhabalar. Niyetim rahatsızlık vermek. Ya değil diyecektim. Bir dur be oğlum ya. Adamın yaptığı şeye bak, bari kayam. Çocuk değil miyim ben ha? Kayamıyormuş. İlla gireceğim yani oradan içeri. Heh, açık kapı. Çok şaşırtıcı. İkinci katta ışıklar yanıp sönüyormuş. Orayı kontrol edecekmişiz. Bok var çünkü yukarıda. Bok var. Önce bir evi gezelim ya. Oğlum adamlar göz ne yemiş lan? Makarna yemiş. Oğlum evde biri var lan. Lan salak. Adamın evine girdik. Takacak bize bıçağı şimdi. Ya vallahi bu ne orospu. Oh, gıcırdayarak açılan kapılar. Kendiliğinden açılan televizyon. Çok güzel. Bu ev galiba cinli. Kumandaya bak lan, böyle kumanda mı olur ama? Bu Amerikalılar işi hiç bilmiyor ya. Böyle kumanda mı olur lan? Süper TV'ymiş. Evi biraz daha gezelim ya. <laughs> Allah'ım niye böyle açılıyor bu kapılar? O ne lan? Ha, aynı yere gelmişim. Beyefendi evin bok gibi ya bu arada, söyleyeyim onu. <laughs> Ya o ses ne ya? Ya hayalet bana diyor ki siktir git diyor yani. Bak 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 bak. Bak top atıyor bir de. Yani hayalet bana siktir git diyor, ben gitmiyorum. Malım çünkü. Ne diyor? Bu ev ünlü birinin mi lan? Bir hayranım şey atmış. Mektup atmış. Allah Allah. Ünlü birinin hayaletiyle mi kapışacağım lan? Michael Jackson'ın evine mi geldim yoksa? Allah, Michael Jackson'la son karşılaşmam çok kötü bitmişti. Bir daha olmasın. Heh, çıkacağız yani o üst kata illa. Ananı sikeyim, tipe bak. Fotoğrafı zaten yeterli korkutucu. Oraya gitmeyeceğim. Saklanacağım burada. Tabii burası da kilitli. Çok güzel. Tövbe estağfurullah. Tövbe, bu orospu çocuğu bu nasıl? Bir de kağıt asmış oraya. Ne?
Ne? Armin ben sana bir şey diyeyim mi? Sen yarra yedin Armin. O ne lan öyle? Lan ucube herif bu ne? Bu nasıl ev ya? Pedofili manyak herif. Oğlum Armin. O ne oğlum öyle ya? Allah'ım ben nereye girdim? Her yerden onu tasmış mal. Adam beni buna çevirecek az sonra. Buna buna. Buna dönüşeceğim. Kimden saklandım oğlum ben? Dalga mı geçiyorsun? O benden saklı. Amına tövbe şimdi kendi açtığım şeyden korktum ya. Ha buraya girmedik daha. Tabii giremedik. Seni bekliyordum diyor. Lan bırak. Benim için hazırlamış bunu. Tam gireyim içeri. Kapat. Kapat kapat. Kapat kapat. Bakma oradan kapat. Tam kapat. Zorluk çıkarmıyorum lan kapat. Ya İlla jumpscare atacaksın ha bana. Ama bunu beklemiyordum. Oğlum ucubesi ya. Ha. Kaçacağım. Kaçacağım. Başaracağım. Başaracağım. Ne yapıyorsun lan? Tak buradan bir koyacağım. 90'a çakacağım evinin camlarını kıracağım. Ben nereden geldim ki oğlum? Heh. Evet tuvalet. Allah'ım kendimi böbreğimi çaldırmaya getirdim. Nereye gideceğim ben ya? Allah'ım fotoğraflara bak. Lan yine başa döndüm. Geliyor mu lan? Ha bizim topmuş. Oğlum kapı nerede? Buraya mı git diyorsun bana? Yo. Ana. Seni kurtaracağım bekle beni. Enayiyim ben. Hemen ağlama sesini duyduğum için geri döneceğim. Al tövbe yine aynı şeyden korktum. Neredesin lan? Kaç tanesiniz oğlum siz? Televizyonun üstünde anahtar var kurtar bizi diyor. Ananı tövbe şimdi. Bir de flaşı kapattım <laughs> yanlışlıkla. Bekleyin geliyorum ya. Allah Allah. Ya ağlama o ne ya?
Peşindeyim orospu peşin.
Bir durun ağlamayın bu oğlum ya. Allah Allah. Televizyonun altında mı üstünde mi bir yerindeymiş anahtar. Heh. Nasıl alacağım lan ben onu? Sandalye lazım diyor. Allah'ım ya. Ya bir 9 yaşında velet. Hayırdır birader? Evet cinli kanallar açılmış. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Tamam aldım gidiyorum. Bir dakika bekle. Elleme beni.
Allah'ım ya. Merdiven neredeydi? Allah'ım hangi odadaydı bunlar ya? Am tövbe estağfurullah. Ananı şimdi var ya. Ulan dolap koymuş kapının önüne yapacak. Ya birader. Ayıp oluyor ama. Bana anahtar arattırıyorsun, gitmişsin dolap koymuşsun. Aa, dolabı kaldırmış buradan oraya koymuş. Vay be. Birader. Ne yapıyorsun lan? Ananı sikerim mi dedin sen? Neredesin lan sen? Adam ol lan. Bana küfür etti arkadaşlar. Benden günah gitti. Neredesin lan? Kaçma lan. Nereden fısıldıyor bu ibne ya? Ha, kanı takip edelim. Çok mantıklı belki. Ne diyor? Bir şey demiyor. Merhabalar. Oh, Bodrum'a gidiyorum bir de. Çok akıllıca. Az önceki tabuta girip kapatsaydım kendimi daha mantıklıydı. Ya bak ananı sikerim deyip duruyor bu bak bana. Neredesin lan? Heh, bizim tabut. Geldim lan geldim, aç aç. Aç lan. Lan rüya mıymış? Az önceki oynadığım oyun güzeldi. O zaman ne zamanı? Ucube oyunu zamanı. Find the Baka Burger 2. İsme bak, Baka Burger. Evet, Mr. Krabs yani Sünger Bob'taki kırmızı yengeç bizi buraya kitlemiş. Sağ mı sol mu diyor. Sağ hayırlı olduğu için sağa gideceğim. Piçe bak, bana diyor ki yanlış yere geldim mal, bütün yolu geri gideceksin şimdi diyor. Ben sana göstereceğim Mr. Krabs. Senden yengeç yahnisi yapacağım.